Ey Allah'ın Resulü, gösterdin doğru yolu, geldi kötü zamana, ne olur sen bizi koru. Geldi kötü zamana, ne olur sen bizi koru. Issız çölde beklerim, günü günüme eklerim, Ruzi mahşer anında şefaatini beklerim. Ruzi mahşer anında şefaatini beklerim. Ey Allah'ın Resulü, gösterdin doğru yolu, geldi kötü zamana, ne olur sen bizi koru. Geldi kötü zamana, ne olur sen bizi koru. Sen gönlümün gülüsün, ümmetin bülbülüsün, sözü.